Evet, selamlar, ben Murat Osma. Bu videomuzda sizlere Copilot ile beraber gelen Outlook'taki takip et özelliğinden bahsedeceğim. Nedir bu özellik? İlk videoda çok kısa birazcık bahsetmiştim ama detayını şöyle anlatayım. Birçok toplantı maili geliyor bize ve bu toplantıları bazen kabul ediyoruz, bazen reddediyoruz. Bazen de yeni bir tarih önerebiliyoruz baktığınız zaman. Ama aynı anda fiziksel olarak da online'da da bir toplantıda yer alabileceğimiz için birazcık bizim için işte çakışan toplantılar olduğunda sıkıntı olabiliyor. Bunun için Copilot çok güzel bir şekilde bize destek oluyor. Nasıl destek oluyor? Gelen e-posta içeriğinde artık kabul et, reddet veya belirsizin yanında bir de takip et butonumuz oluyor. Bu takip et butonuna bastığınız anda da artık o toplantı sizin için takip ediliyor durumda. Şimdi şöyle takvim tarafına gidiyorum ve örneğin takip edilen seçeneğinden şöyle bakıyorum. En son takip ettiğim işte önümüzdeki hafta bir toplantımız olacak. Bir de Temsa ile daha önce yapmış olduğumuz bir Copilot workshop'u varmış. O Copilot workshop'unda ise ben merak ediyorum. Takip et dedim. Tamam, benim yerime takip etmiştir diye düşünüyorum. Acaba bana ne gibi bilgiler sağlıyor, ona bakalım şimdi. Dolayısıyla bir toplantı daveti iletildikten sonra ve ben de buna takip et butonuna bastıktan sonra artık Copilot dediğim gibi bizim yerimize bunu takip edecek. Ve toplantı başladığı anda katılımcılara bu toplantı 1, 2 artık kaç kişi takip ediyorsa o kadar kişiye takip ettiğine dair bir yukarıdan bildirim gelecek. Toplantı diyelim ki bitti. Bittikten sonra da artık bize Copilot bir toplantı özeti sunacak. Hatta ayrıntılı bir özet sunmuş olacak. Bu ayrıntılı özeti bir gelin bakalım. Toplantı özetinin yanında ayrıntılı özeti tıkla seçeneğimiz var. Bunu tıkladığımızda hemen çok hızlı bir şekilde sizi Teams'in içerisindeki o toplantıya gönderecek. Ve bu toplantıya baktığımız anda kimler ne kadar süre konuşmuşlar, kaç kişi konuşmuş gibi detaylarla beraber videoda hazır olmuş olacak. Yapay zeka notları, AI Notes dediğimiz bir alandaki yapay zeka notlarını da görmüş oluyorum ki toplantı notlarını görebiliyorum, takip görevlerini görebiliyorum. Aynı zamanda transcript elimin altında olduğu için her türlü bilgiyi artık Copilot üzerinden de sorgulayabilirim. Mesela toplantıda öne çıkan konular nelermiş? İşte bunlarmış gibi. İşte Copilot'la beraber Outlook'a gelen takip et özelliği o toplantıda olmasak bile o toplantıyla ilgili bütün ayrıntıları, özeti, detayı vesaireyi hepsini bize sağlamaya yarıyor diyelim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.